İslam'a davetle ilgili Mukavvıs'a. Mukavvıs da Peygamber Efendimiz'e jest yapıyor, dört bayan gönderiyor. İşte bu bayanlardan Maria olarak bilinen, eşleri içerisinde Maria olarak bilinen kadının Türk olduğunu Muhammed Hamidullah kaynaklarında gösteriyor. Dolayısıyla Baldızı Şirin'i
Adam çıkamıyor.
son şairi, peygamberin kendi son şairi Hasan bin Sabit'e veriyor, evlendiriyor. Yani arkadaşlar burada en önemli bilgi, bir, bir, birkaç dakika zaman isteyebilir miyim sizden Yeşim Hanım? Özellikle, özellikle, özellikle Hazreti Osman yıllarında Süfyan'ın Türk demircilerine yaptırtarak, kılıç yaptırtarak Hazreti Osman'a hediye ediyor. Bu kılıcın üzerinde kayı boyu damgası var. Bu kılıç bugün Topkapı Sarayı'nda İlber Ortaylı, Profesör İlber Ortaylı yıllarında bu konuyu ilk araştıran araştırmacı yazar Oktan Keleş, yılın, dönemin Kültür Bakanı Namık Kemal Zeybek'i devreye sokarak İlber Ortaylı ile görüşüp bu kılıcı araştırmaya alıyorlar. Bu kılıcın üzerindeki kayı boyu işareti karbon testiyle yapılan araştırmalar neticesinde sonradan eklenmediği karbon testiyle tamamlanarak o yıllarda yapılmış bir kılıç olduğu ortaya çıkıyor. Bu kılıcın Ehli Beyt yoluyla Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'ye ulaştığı ile ilgili serüven burada açıkça görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Çok ilginçtir bu kılıcın hikayesi. Osman'ın arkasından Hazreti Ali Efendimiz'e geçiyor. Hazreti Ali Efendimiz'den Ehli Beyt büyükleri, on iki imam olarak tanımladığımız Ehli Beyt'in büyükleriyle İran bilimcileri üzerinden Orta Asya bilimcileri Yusuf Hamidullah, Hoca Ahmet Yesevi, Hoca Ahmet Yesevi ile Ertuğrul Gazi'nin dünürü Şeyh Edebali, Osman Gazi'nin kayınpederi biliyorsunuz.
Mustafa Bey, bunların hepsi kitapta var mı?
Var kitapta, hatırlatalım kısaca.
Tamam, tamam. Kısa alalım.
Evet.
Ondan sonra.
Dolayısıyla Hazreti Osman Gazi'nin isminin Orhan veya Orhun olabileceğini, Osman değil de kılıca nispetle kılıcın kendisine hediye edilmesiyle ilgili Arapça isim olan Osman isminin aldığı konusunda iddialar vardır. Biz bu iddiaları dipçeleriyle gündeme Getiriyoruz. Neden Osman Gazi'nin babası Türk, kardeşleri Türk, dedeleri Türk isimli de kendi ismi Türk değil? Bunu dipçelerle kanıtlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla benim çalışmam, benim araştırmam İslam tarihindeki Türkler, Peygamberin Türklerle ilgili söylemleri, Kur'an-ı Kerim içerisindeki Türklerle ilgili ayetler var mı? Umuyorum ve diliyorum konuk ederseniz daha sonraki konuşmalarımızda bunlara değinelim istiyorum. Sizleri de çok sıkmadan teşekkür ediyorum. Herkese beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca kısa bir reklam yapabilir miyim? Huzur İlahi Grubu program yapıyoruz biz. Sünnetler, kermesler, nişanlar, düğünler, semazenlerimizle, Hacivat Karagöz'ümüzle, palyonçomuzla, aşık maşuğumuzla genel olarak Avrupa'da programlar yapıyoruz. Bununla ilgili bize ulaşmak isterseniz YouTube üzerinden Huzur İlahi Grubu olarak bakabilirsiniz. Facebook sayfamız var, Huzur İlahi Grubu. Oradan takip edebilirsiniz. Facebook Mustafa Öncül. Girip sayfama bakabilirsiniz, paylaşımlarıma bakabilirsiniz. Hakkımdaki ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Kendimi tanıtmıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum.